Sensizim bu gece, ağlıyorum sessizce. Ellerin değsin artık ellerime, bitmiyor dertlerim. Sana ben yeminliyim, aldım bir kapak şeve. Yine ben tripteyim, çürüyor bedenim. Sensin benim kaderim, sen yoksan giderim. Buralarda neyleyim, aydınlıklar olmasın. Söylesene ne çıkar, gece odamda resmin duvarımda hep parlar. Nefes almak zor bana, yaşamak haram bana. Sensizliğin esiri, koydun beni ortada. Tek sana güvenmiştim, gerisine yol verdim. Alın yazımdın benim, şimdi nereye gittin? Hatıralar gözümde, hasretin en zirvede. Bir yangın misali yanıyorsun içimde. Hatıralar gözümde, hasretin en zirvede. Bir yangın misali yanıyorsun içimde. La la lay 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 la lay, la la lay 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 lay.